Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz programımıza Sayın Tarhan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Sıla Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, bugün çoklu zekayı konuşacağız. Önce bir tanımlayalım dilerseniz. Nedir çoklu zeka? Ne anlıyoruz bu söylendiğinde?
Ee, çoklu zekaya geçmeden önce e, girişte bugün bu haftanın e, Mehmet Akif haftası olduğunu e, vurgulandı. Gerçekten onunla ilgili buradan ruhu şad olsun e, diyerek Allah'tan rahmet diye dilemek istiyorum.
Evet.
Yani onun e, o e, Çanakkale e, şiiri ve İstiklal Marşı şiirinin dışında Safahat'taki e, çok e, yani herkesin iki tane başucu kitabı vardır Anadolu'daki insanlar. Biri Kur'an-ı Kerim, diğeri Safahat'tır. Hemen hemen her evde olan bir kitaptır.
Hı hı.
Çok anlay anlayamasak da bulundurulur onu. E, o, yani, ama ilginçtir, son hayatının on senesi çok çileli geçmiştir. Ama hiç e, o çileye rağmen kurulu düzen istememiştir. Cenazesini İstanbul Üniversitesi öğrencileri kaldırmıştır.
Evet.
Yani bütün buna rağmen hiç e, şu şeye karşı, yani negatif bir top, e, şeye karşı, devlete karşı e, negatif bir şey de bulunmamıştır. Yani içine atmıştır, acı çekmiştir, açlık yok, yani e, sahipsiz kalmıştır. Yani birçok bütün bunlara rağmen ama vatan sevgisinden e, bir şey kaybetmemiş. Onun için vatan şairi e, şeyine, e, ünvanına çok layıktır. Yani onu anlamayanlar da var.
Hı hı.
Ama toplumun büyük çoğunluğu sahip çıkıyor.
Hı hı.
Ruhu şad olsun tekrar e, demek istedim.
Evet, sizinle birlikte de anmış olalım. Evet efendim.
Evet.
Sağ olunuz.
Evet. Şimdi çoklu zeka konusu e, tabii e, ilk bin dokuz yüz seksen üçte Harvard'da <clears throat> Profesör Gardner'ın Gardner'ın çıkardığı bir tezdi bu. Eğitim psikoloğu kendisi. E, özellikle bu e, çocukların <clears throat> yani zekasının sadece matematiksel zekaya indirilmesinin e, yeterli olmadığı bir çocuğu tanımak için ve matematiksel zekayı ölçerek, Stanford Binet testlerini ölçerek <clears throat> birçok çocuğa haksızlık yapıldığını, mesela o, onun diye film haline de gelmiştir biliyorsun. Forrest Gump diye bir film var.
Evet.
<clears throat> O filmde çocuk e, yetenekli olduğu halde te, zekası yeterli değil diye dışlanmış, e, okuldan uzaklaştırılmış ama müthiş başarılar <clears throat> göstermiş bir çocuktu. Bunu bu gibi durumlar bir eğitim e, psikoloğu olarak tespit ettiği için <clears throat> zekayı tekil olmadığını, çok çoğul olduğunu, zekanın tekil olmadığını, geliştirilebilir olduğunu ve gösteren çoklu zeka kuramını geliştirmiş.
Hı hı.
Mesela <clears throat> yedi tane zeka tanımlamış o dönemde. Sözel zeka, işte mantıksal zeka, klasik bilinen mantıksal zeka.
Hı hı.
Bu ikisi genellikle söyleniyor. Hani testlerde bunlar ikisi ölçülebiliyor. Ama diğer zeka türlerini ölçmek çok kolay olmuyor ama o özellik var.
Evet.
Mesela müziksel zeka var.
Hı hı.
Müziksel zeka olan kişiler hani kapı gıcırtısından oynarlar ya bazı daha çocuklukta.
Evet, evet.
Ya kulak zekası, kulağı bir müziği dinler, aynısını söylerler. Hiç nota bilmedikleri halde. Bu kişiler müziksel zekası yüksektir.
Hı hı.
Ee, bir de e, görsel zeka var. Görsel zekası yüksek olanlar da <clears throat> bunlar yani özellikle harita okuma, tasarım, zihin, hayal oluşturma gibi mesela ressam, mimar, çizim, pilot, bunlar çok daha bunda şey yaparlar, daha başarılıdırlar böyle durumlarda.
Hı hı.
Yani gördüğü bir şeyi hemen çizebilirler o tarzda. O zeka türü. Bir diğer de bedensel zeka var. Bedensel zeka da yani böyle <clears throat> beden duyumlarını çok iyi alırlar. Koordinasyon, denge, hız, fiziksel dayanıklılık gibi beceriler yüksektir. Mesela bunlar e, <clears throat> bakıyorsunuz mesela atletler, dansçılar, cerrahlar, mesela ince motor becerileri bunlar da çoktur.
Hı hı.
Yani beyin cerrahlarında özellikle mesela ünlü şimdi doksan yüz yaşına yaklaştı. E, beyin cerrahımız bizim e, e, şu anda Türkiye'de e, olan bir beyin cerrahımız biliyorsunuz. En büyük özelliği hiç kimsenin beyninde ulaşamadığı alanlara ulaşabilmesi. Mesela bu da öyle bir zeka geliştirmiş o yönünü.
Evet.
Ama mesela onu geliştirirken bir örnek anlatayım onunla ilgili. Ee, <clears throat> o şöyle yapıyor. Ee, gitti İsviçre'de gittiği üniversitede kendisine e, kendisine <clears throat> e, hep sadece e, beyin damarları dört sene bir hekim olarak gidiyor da beyin cerrahı olarak gidiyor. Sadece beyindeki dam, anjiyo dediğimiz damar filmi çektirme yaptırıyorlar. Sırf böyle hani ötelenmiş olarak.
Hı.
O da o yapa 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 <clears throat> beyindeki damarların <clears throat> derinliğini hayal etmeyi başararak beyindeki tümörü bulmayla ilgili beceri geliştiriyor. Oradaki bütün cerrahları geçiyor.
Hı.
Orada ya ya Gazi Yaşargil mesela o özellikleri nedeniyle
Ama ama başta böyle bir zekanın olması gerekiyor ki geliştirilebilsin mi hocam?
tabii ortamını bulduğu zaman kişi yani zekanın kısmı yüzde otuz kırktır.
Öyle.
Yüzde altmış yetmişi eğitimle gelişiyor. Ama bir eğilim olarak var bunlar insanda.
Hmm, evet.
Eğilim olarak. <clears throat> Ama ortamını bulur kişi bu konuda yat, zihinsel yatırım, emek, çaba yaparsa o, o diğer insanlara göre daha hızlı yol alıyorlar kişiler. Daha avantajlı oluyorlar zeka türleri.
Hı hı.
Kişilik yapısı gibi. Sosyal zeka da vardır. Mesela bunlar eğitimciler arasında, liderler arasında, terapistler arasında, psikologlar arasında önemlidir. Yani karşı tarafın duygularını okurlar bu şeylerde.
Diğer yani iç, içsel zeka vardır. Diğer zeka türü. İçsel zeka da kendini tanır, analiz eder, okur. Burada filozoflar, din adamları, psikologlarda da böyle içsel zeka, özgüvenli, öz disiplinli, kendini geliştirebilen bilge kişiler bu özellikleri iyi geliştiren kişilerdir.
Hı hı.
Daha sonra buna ilave olarak yani üç zeka türü daha, e, ikisi tanımlandı. Üçüncüsünün Gardner şey yapmadı, e, ortada bıraktı onu. O, bu konuda norm, bu normatiftir diyerek <clears throat> ahlaki zekayı, doğacı zeka da doğal e, doğa dışı zeka, doğadaki dünyayı anlama, ayırt etmeyle ilgili şeyleri vardır. Yani bu kişilerin özellikleri daha fazladır. E, hatta bu kişilerin e, bu özelliklerin fazla olması nedeniyle yani bu doğa, doğacılar, ya doğayı çok sevdikleri için doğal dünyaya yapabilen yetenekler üretmişlerdir. Yani birçok doğa konusunda yani çevreci, çok çevreci olurlar mesela bu kişiler.
Hmm.
Yani florayı tanır, bitkiyi tanır, çiçekler, her şey bir görüşte hangi ağacın ne olduğunu çok iyi tanırlar.
Hı hı.
Yani bunun canlı bir örneği şeydi işte Hayrettin rahmetli Hayrettin Karaca'dır yani.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani şeydir ya olmuştu. De bir diğer de varoluşçal, varoluşçu zeka var, tanımlanmış zekalar. Dokuzuncu olarak tanımlanmış. Bu çoklu zekada yani kişi e, varoluşu sorguluyor. Ben ben niçin varım? Ölüm nedir? Neden ölürüz? <clears throat> Başka insanlara neden aşık oluruz? Yani dünya nasıl, niçin geldi? Böyle varoluşsal sorular soran kişilerdir. Birçok bu yani bakıyorsun varoluşçu felsefeciler tutun e, Heidegger'den e, şey Dostoyevski'ye kadar, Sartre'ye kadar hepsi bu, bu özellikler nedeniyle e, teorik geliştirebilmiş kişilerdir.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Burada bir diğer de e, <clears throat> ahlaki zeka olarak tanımlıyor fakat onu e, bir tanımlayamadım diyor. Çünkü bu e, tanımlanamıyor. Çünkü normatifte toplumların normlarına göre değişir diyor. Yani evrensel bir ahlaki zeka konusunda e, Gardner karar veremiyor. Hatta bizim geçen sene Pozitif Psikoloji Kongresi var. Var her sene yaptığımız.
Hı hı. Hı hı.
O kongre Gardner'ı davet ettik. Yani doksan yaşlarında yani online katıldı bize. Tam katıldığı zaman şey oldu. E, dep- altı Şubat depremi olmuştu. Ondan sonraki bir ay katıldı. Yani oradaki şeye de bağışta bulunacağım falan da demişti yani öyle birisi. Orada bir soru sordum ben kendisine.
Evet.
Dedim yani şimdi teknoloji artıyor, bilgisayar e, hızlı artıyor. İşte yapay zeka ile ilgili e, açılımlar başladı. E, bu e, insanlığın geleceği ne olacak gibi bir şey sordum. Ve o soruya şu cevabı verdi. Yayınladık da bunu web sayfasında.
Hı hı.
Dedik maddi refah artacak, daha da artacak dedi. Teknoloji artacak ama insanlık o derece artacağı konusunda çok endişelerim var dedi.
Hmm.
İnsani değerlerin.
Yani gerçekten de bak kötülükleri görüyorsunuz. Türkiye'de değil bütün dünyada kötülüklerde ciddi bir, yani maddi refaha ters orantılı kötülükler azalması gereken tam tersine artıyor.
Evet, maalesef.
Yani bu, bu da ayrı bir sosyal çürümeden bahsediliyor biliyorsunuz.
Evet. İnsan gelişmelerin hızına ayak uyduramıyor evet.
İlk Pozitif Psikoloji kitabını biz iki bin onda Türkiye'de ilk şeydir o kitaptır. Onu yazdığımız onun içerisine ben vicdani zeka diye bir tanımlama yaptım. Ahlaki zeka değil de vicdani zeka.
Hmm.
Vicdani normlar evrensel var insanlarda. <clears throat> O kitabı çıktıktan sonra <clears throat> Kütahya'dan yanılmıyorsam bir ekip şey yaptı, bana te- telefon ettiler, yazıştık. Ya bu sizin buradaki verdiğiniz kavramları biz test ölçek haline getirmek istiyoruz dediler. Ve vicdani zeka ölçeği geliştirdiler oradaki referans vererek kitaptaki bilgiyi, duygusal zeka, ve yayınladılar vicdani zeka.
Evet.
Yani şu anda vicdani zeka ile ilgili de yani ahlaki zeka değil vicdani zeka demek daha şey, daha ölçülebilir e, ve daha tanımlanabilir oldu.
Müthiş. Evet, evet.
E, bu, o kitap merak edenler oradan e, Pozitif Psikoloji Çoklu Zeka Uygulamaları kitabın başlığı, oradan e, faydalanabilirler.
Evet.
E, bu çoklu zekanın şu, şu açıdan önemli. <clears throat> Çocuk <clears throat> eğitimde önemli. Yani bir çocuğun eğitiminde yani o nasıl yetenekleri var. <clears throat> Yani eğitimcilerin en başarılı eğitimciler yetenek avcısıdırlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yetenek avcısı olacaklar. Kim hangi yetenekte onu oraya yönlendirecek. O çocuk ileride dünyayı değiştirecek bir çocuk olabilir.
Peki nasıl yapılacak bu keşif, e, her çocukta?
Ve tabii şimdi orada e, Duyguların Psikolojisi kitabında ben eğitimcilere, anne babalara yönelik daha çok onu da onu yazmıştım.
Ne, nedir bunun yöntemi? Hı hı.
En sonunda on tane bu e, zeka türlerinin içerisini tanımlayan bir e, onar soruluk bir ölçek e, geliştirdik. Ya bir anne bir baba çocuğuna bu soruları sorarak hangi şeyinin ya da bir eğitimci, özellikle ilk öğrenim yani ilk, ilk ve ortaokul seviyesindeki dönemde yani çocuğa mesela e, <clears throat> şimdi çocuğun e, e, bazı sorular sorarak onun zeka türünü çok rahat çıkarabilir. Mesela bir örnek vereyim. Sözel zeka ile ilgili okumayı yazmayı sever. Yok, az, çok fazla, fazla gibi. Kelime oyunlarını sever. Espri yapar, hikaye anlatır. Yani isimleri kolay öğrenir, hatırlar. Kelime hazinesi yaşına göre zengindir. Yani isteklerini iyi ifade eder, çok konuşur gibi. Mesela Sayısal zekada alet, aletlerin nasıl çalıştığını merak eder.
Evet.
Hesap yapmayı sever. Yapbozları sever. Deney yapmayı sever. Sayıları kolay öğrenir gibi. Görsel zekada mesela yaşlılarından daha hayalcidir. Okurken kelimelerden çok resimleri öğrenir.
Hı hı.
Sayfalardan resim çizer. Yani görsel öğrenmesi daha yüksektir.
Hı hı.
Bedensel zekası olanla da mesela uzun süre oturmaz, hareketlidir. Amaca yöneliktir. Mesela bedensel zekası yüksek çocuklar yanlışlıkla hiperaktif zannedilip lüzumsuz ilaç veriliyor.
Evet, evet, evet.
Halbuki onun bedensel zekası yüksek. Amaca yönelik bir şeyler yapar, daha kolay öğrenir, konuşurken mimik ve jestlerini bol kullanır gibi. İşitsel zekası olan mesela kulak zekası gibi <clears throat> zeka türleri.
Hı hı.
Sosyal zekasında lider gibi davranır. Yaşlılarla konuşmaktan zevk alır yaşlılarla. Yani sorunu olanlarla fikir verir.
Hı hı.
Arkadaş ilişkilerini toparlayıcıdır. İşi organize etmeyi sever gibi. Bu da ne oluyor? İşte sosyal zekasını ölçüyorsunuz. Yani bir insan ki mesela anne baba anne ve baba ayrı ayrı ölçmeli bunu şeyini.
A, farklı görebilirler.
İkisinin ortalaması alınır. Bir de öğretmen de rehber öğretmenler bunu ölçerek e, ilkokul seviyesindeki çocukların bunu yani daha çok sınıf öğretmeni daha iyi analiz eder bunu.
Evet.
Sınıf öğretmeni çocuğu tanıdığı için bunları yani söylerse buradan hangi yetenek yöneti, yetenek avcılığını rahat yapabilir burada.
Hımm. Tabii. Bir de eğitimci yanı var çünkü.
O yönden yönlendirebilir.
Eğitimci bakış açısı var. Onun da faydası olur muhtemelen.
Ha. Mesela duygusal zekası yüksek olan da hedef belirler, kendini harekete geçirebilir, ruh halini düzenleyebilir, çevreyle iyi iletişim kurar, başkalarının duygunu anlayabilir, terslikleri yenebilme becerisi vardır gibi ve özellerdir.
Hımm. Hı hı. Evet, evet. Eee, hocam şunu sorabilir miyim? Bu zeka türlerinin birbirleriyle ilişkileri var mı? Mesela hani işte duygusal zekası yüksek olanın e, varoluşçu zekası da yüksek olur. E, ya da bunlar üzerine ne kadar çalışılabilir?
Aslında ideal olanı, güzel e, e, vurgu yaptınız, İdeal olanı bütün zeka türlerini yerinde ve zamanında kullanmak. Yani hepsini, yani insan beyninde hepsini, bazıları çok başarılı, çok iyi olabilir ama bütün zeka türlerini kullanabilen kişiler e, lider olabiliyor.
Evet.
Yahut da e, toplumda e, kanaat önderi olabiliyor, yol açabiliyor diğer insanlara, katkı sağlayabiliyor, e, insanlığa, topluma fayda olabiliyor.
Hı hı.
Bütün zeka türleriyle ilgili becerilerimi geliştirmek gerekiyor. Yani kimse de tek zeka türüyle gidemez bir insan.
Hı hı.
Çünkü hepsi lazım insana. Sosyal zeka da lazım, içsel zeka da lazım. Ama o konuda belki ilk olmazsınız ama asgari bir standart gerekiyor hepsiyle ilgili.
Evet.
Yani o olmadan bir insanın zaten e, so, e, mesela çok böyle birkaç dil bilen e, çok rahatlıkla Dil bilen bir kimse vardır ama oturup birisiyle sohbet edemezler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Beceremezler. Mesela bunların e, mantıksal zekası yüksek ama duygusal zekası yerlerde sürünüyor. Mesela Einstein var, bak müthiş, e, daha iyi e, satranç oynuyor, e, keman çalıyor, birçok şeyi var.
Hı hı.
E, evliliğinin onuncu yılında karısına diyor ki benimle evli kalmak istiyorsan e, üç öğün yanına getir, benden ilgi ve, ve bekleme. Benden ilgi bekleme diyor.
Hmm.
E, ve şu an bana bir şey sorma diyor. Onun üzerine bir evliliği bitiriyor kadın da. Mesela bak, bu işte bir sosyal, duygusal zeka zaten onun için ilkokulda ona bu ad, okumaz adam olmaz demişler.
Evet, evet, evet.
Bu sosyal e, duygusal zekası e, şey iyi değil.
Hı hı hı.
Ama diğer zekası süper. O konuya çok odaklanmış için diğerlerini ihmal etmiş.
Hı hı.
Doğru olan, yani nasıl vücudumuza bütün organlar dengeli bir şekilde büyürse önemlidir. Gözümüz kocaman olursa e, çirkin olur.
Evet.
Burada da öyle. Bütün e, zeka türleri bedendeki gibi belli bir psikolojik bütünlük içinde olmalı. Yani ama birini ön plana çıkarabilirsiniz.
Hı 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 hı.
Diğerlerini ihmal etmeden bunu yapan eğitimci bunu yapacak. Yoksa sadece senin zekanı iyi, sadece bu konuyla ilgilen demek, yani müziksel zekası yüksek olan illa e, müzik sanatçısı olması gerekmez. E, ne olur?
Hı hı.
Ders çalışırken müzik açar, çok daha kolay öğrenir.
Ondan yararlanır. Evet, evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Estağfurullah, rica ederim.
Bu güzel bilgileri aktardığınız için.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, yeniden görüşmek üzere.
İyi yayınlar, iyi çalışmalar. Estağfurullah.
Hoşça kalın.
Rica ederim, estağfurullah.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz oldu.